Yapalım dedik. Bakalım kimler bizi bekliyor, kimler erkenden bizlerin videosunu eşlik edecek veyahut da bildirim seslerini gerçekten herkes açmış mı? Videomuz başladığı zaman herkese bildirim gidiyor mu göreceğiz. Sizler de böyle önemli zamanlarda veyahut da ani gelişmelerde video yaptığımız zaman videomuzun sizlere hızlı bir şekilde iletmesi için lütfen videolarımızın bildirim seslerini açarsanız oradan arkadaşlar sizlere bildirim gelecektir ve sizler de ani yapmış olduğumuz videolara hızlı bir şekilde erişimde etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, videomuzda bazı konuları söylemeden önce hayatın bilgesi değil, kendi yarasını gagasıyla deşen bir serçeyim. Ne güne ışığım ne sabaha umut. Kendi krallığını masallara kandıran bir çocuğum sadece. Biliyorum böyle olmamalıydı, olmayabilirdi de. Ama acıyı nakşetmişler alnımızdaki kaderin orta yerine. Gün bize zehir, gece bize zıkkım. Sevmek mi? Estağfurullah. Ne haddimize demiş. Ali Polat arkadaşım var. Çok güzel şiirler yazıyor. Buradan Ali Polat arkadaşıma da sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ve ayrıca yaş ilerledikçe insanın arkadaşlar fark ettiği şey, geçmez dediğimiz her şeyin geçtiğini, bitmez dediğimiz her şeyin bittiğini, olmaz dediğimiz her şeyin olduğunu ve yapmaz dediklerimizin de her şeyini yaptığımızı yaş ilerledikçe görüyoruz. Can gövdeye yük, dünya insana mülk değil derler insanlar. Ne kadar güzel değil mi? Eski insanların söylediği laf bu. Can gövdeye yük, dünya insana mülk değil derler eski insanlarımız. Burası dünya, burada her şey yarım kalır arkadaşlar. Hiçbir zaman kendi kırıklarınızı, kendi güçsüzlüklerinizi kimseye lütfen belli etmemeye çalışın. Kırık cam teorisi vardır, bilirsiniz belki cam teorisini. Bir kaç pencerenin kırık olduğunu gören çocuklar diğer pencereleri de taş ataraktan kırmaya çalışırlar ve bunu yaptıkları zaman da hiçbir şekilde suç olmadığını, pişmanlık olmadığını arkadaşlar görürler. Bu yüzden sizler de kendi güçsüzlüğünüzü, kırıklarınızı insanlara göstermeyiniz. Güzel konular var. Birazdan değineceğiz. Lütfen videodan çıkmayın. Kısa bir video yapacağım. on dakikalık bir video yapacağım. Her şeyi anlatacağım. Özellikle buradan yine tekrar sesleniyorum. Uyuşturucuyla ilgili şoför de olsanız, ben bilmiyorum yanındayım da deseniz, gözcülük yapmış olsanız, ne olursanız olun, o kişilerle aynı cezayı alırsınız. Bunun için birlikte olduğunuz, gezdiğiniz arkadaşlar iyi seçiniz ve yolda araç kullanırken kesinlikle kimseyi de aracınıza almayınız.
Bu çok önemli arkadaşlar. Ve özellikle yine söylüyorum, tekrar tekrar söylemekten çekinmiyorum. Cep telefonlarınızı kimseye paylaştırmayınız. Kimseye verip kullandırmayınız. Banka hesaplarınızı, internet bankacılığınızı kimseye kullandırmayınız. İ B A N'larınıza para getirdiği zaman onu çekip kime verirseniz verin. İsterseniz kamera karşısında bunları yapın. Yine suçlu siz olursunuz arkadaşlar. Gelelim genel af konusuna. Genel af var mı, yok mu? Suç ayrımı olacak mı? Ve bu genel af geldiği zaman veyahut da infaz düzenlemesi olduğu zaman hangi suçları kapsayacak? Yine suç ayrımı olacak mı? Bunları sizlere bu videoda kısa kısa net olarak söyleyeceğim. on dakikaya geçmeyecek bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Genel af değil de Rahşan affına bekler infaz düzenlemesi olacaktır arkadaşlar. Artık bu kaçınılmaz. Hemen bazıları diyor ki işte milletvekilleri bizlere söyledi. Milletvekilleriyle görüştük. Şununla görüştük. Bununla görüştük. Arkadaşlar Ocak ayında herhangi bir şey beklemeyiniz. Şubat ayının sonlarına doğru olur mu olmaz mı onu bilmiyorum ama ben her zaman şunu diyorum. İnfaz düzenlemesi için Mart ve Nisan ayını beklemeniz gerekiyor. Rahşan affına bekler infaz düzenlemeleri olabilir. Bunları bekleyeceğiz. Bunları göreceğiz. Kendi düşüncelerime, fikirlerime göre de arkadaşlar, yani şu son zamanlarda işte DEM Parti'nin yani İmralı ile görüşmesi veyahut da başka şeyler olması, işte Abdullah Öcalan çıkacak, diğerleri kalacak gibi böyle kulaktan duyma haberlere itibar etmeyiz. Bakın genel af çıkmayacak. Bunu net söylüyorum. Genel af olmayacak. İnfaz düzenlemesi olacak. Bu infaz düzenlemesiyle ilgili güzel konular ele alınacak. Bekleyelim. Denetimli serbestlikle ilgili, ihale mahkumlarla ilgili olacak. Çıktığı zaman da uyuşturucu kapsamındaki kişiler de bunlara dahil olacağı söyleniyor, konuşuluyor arkadaşlar. Tamam. Biraz daha sabredelim. Zamanı geldiği zaman hepsi tek tek açıklanacak, görüşülecek. Suç ayrımı olur mu? Olur arkadaşlar. Olsun. Anayasa Mahkemesi zaten bunu bozacak. Anayasa Mahkemesi bozduktan sonra diğerleri de bu kapsama girecek. Rahşan affında olduğu gibi. Rahşan affında da suç ayrımı vardı. Anayasa Mahkemesi kapsam genişliğe genişliğe bu safhaya geldi. Neden infaz düzenlemeleri olacak? Neye göre söylüyoruz? Cezaevlerinin doluluk oranlarına göre ve artık Türkiye'de terör olaylarının bitmesi, insanların temiz bir sayfası açması ve insanların birlik ve beraberlik içinde güzel zamanlar içinde geçmesi için bunlar olacak. Yeni anayasa her zamanki gibi yapılmaya çalışacak. Her zaman olmadı. İnşallah bundan sonra yeni anayasadan halkımızla ilgili, bizlerle ilgili güzel şeyler olursa olur. Cezalar arttırmakla, insanları cezaevine doldurmakla suçların önleyici hizmetler olmadığı görüldü. Devlet de buna göre bir takım infaz düzenlemeleri, tedbirler alaraktan da insanlarla kucaklaşacak. Çünkü neden? Adil yargılanmaların olmadığı, pek çok Kader mahkumunun suçsuz yere içeride olduğu, ehliyet affı olsun, çek senet olsun, mükerrer suçlar olsun, hatta K Y K, FETÖ'cüler bile bazı kesimlerin suçsuz yere içeride oldukları, gerçek FETÖ'cülerin dışarıda oldukları konuşulup söyleniyor. İnşallah güzel zamanlar gelecek. Biraz daha sabredelim, bekleyelim. Böyle TikTok'tan her gördüğünüz haberlere, başların yaptığı videolara rivayet etmeyiniz. Lütfen bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Instagram hesabımız olan Kahraman İlker Y T'den de bizleri takip etmeyi unutmayın. Lütfen videoları beğenelim ve herkese gönderelim ki sayımız herkes duysun. Bakın emekliler, on altı milyon emekli var. Adamlar her geçen gün dertlerini soğukta, kışta, karda, sıcakta bile çekinmeden ararken bizler de bakın bu zamanlarda sesimizi duyurmamız gerekiyor. Onun için her tarafa CİMER'e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Adalet Bakanlığı'na, bulunduğunuz ildeki milletvekillerine güzel kendi dertlerinizi, sorunlarınızı, yani yapmış olduğunuz olayları, sıkıntıları, çektiğiniz zahmetleri ve adil yargılanma olmadan cezasız oldukları halde ne cezalar aldıklarını bunlar yazın. Cezaevinde yer olmadığını, yirmi kişilik yerlere kırk elli kişi attıkları belli. Bunlar arkadaşlar güzel bir kısa bir üslupla yazarsanız, mesajları da yazarsanız sesimizi sizlere duyurmamızda yardımcı olursunuz. Çıkıp arkadaşlar hiçbir milletvekili, hiçbir siyasetçi genel af istiyoruz diyemezler. Bakın son zamanda da şu konuşuluyor. Abdullah Öcalan cezaevinden çıkacak, diğer mahkumlar içeride olacak. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Kıyamet kopar. O kadar içeride suçsuz, günahsız yatan kader mahkumları var. O kadar içeride bir ay için hepsini kapalı yatan dörtte dört mükerrer suçlular var. Çek senetten atanlar var. O kadar kişiler varken Abdullah Öcalan dışarı çıkması zaten Türkiye'de bunu isteyen kimse yok. Çok az bir kesim var. Bunu bilin. Böyle bir şey olamaz. Bundan da emin olun. Eğer öyle bir şey olacak olsa zaten genel af gelmesi gerekir. Genel af gelirse de bütün mahkumlar dışarı çıkar. Ha, infaz düzenlemesi olduğu zaman mahkemesi devam edenler de hızlı bir şekilde mahkemeler sonuçlanır. Sonuçlandıktan sonra infaz düzenlemelerinden faydalanırlar. Firar olanlar, ondan sonra yurt dışında olanlar, mahkemesi devam edenler bu infaz düzenlemesinden faydalanırlar. Yeni gelen infaz düzenlemesiyle de otuz bir Temmuz ibaresi de ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Lütfen destek vermekten çekinmeyin. Videolarımızı beğenin. Her tarafa mesajlarınızı atın ki yeri zamanı geldiği zaman arkadaşlar güzel zamanlarla birlikte mutlu sevdiklerimizle olalım. Bugün sorularınıza cevap vermeyeceğim. Dediğim gibi on dakikalık bir video yapacağız. Sizlerle beraber olduk. Sizlerle beraber güzel zamanlar geçirdik şimdiye kadar. Lütfen biraz daha sabrettiğimiz zaman gerçekten Güzel zamanlarımız olsun, güzel umutlarımız olsun. Arkadaşlar bize ulaşmak istiyorsanız, bana ulaşmak istiyorsanız katıl butonuna dahil olmanız yeterli. Veyahut da Instagram hesabımız Kahraman İlker Y T'den yazarsanız sizlere elimizden gelen her türlü, bakın hiçbir ücret talep etmeden yardımcı olmaya çalışacağız. Elimizden ne geliyorsa. Onun için katıl butonuna dahil olursanız, bizlere ulaşırsanız ve Instagram hesabında takip ederseniz sevinirim. Onun dışında Instagram hesabında yasal prosedürü oluşturan bir noter onaylı, noterde bir çekiliş yapacak. İlerleyen zamanlarda bir motor hediye edeceğiz arkadaşlar. Bunu da yakın zamanda görürsünüz. Instagram hesabımızdan paylaşacağız. Buna benzer video da yapacağız. Nasıl motor vereceğimizi noter onaylıyla, biz öyle yani kafadan çektik şuna çıktı demeyeceğiz. Noter huzuruna çekilecek. Her şey yasal olacak ve direkt noterde de o motorun devri yapılacak arkadaşlar. Bu konuyla ilgili yakında videomuzu görürsünüz. Lütfen Instagram hesabımız Kahraman İlker Y T'yi takip edin. Bize ulaşmak istiyorsanız da katıl butonuna dahil olursanız sevinirim arkadaşlar. Tüm mahkumlar, mahkum yakınları, uyuşturucu dahil olanlar bile beklesin arkadaşlar. Güzel konular bizleri bekliyor. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin. Tekrardan yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.